Evet Emre, acil demişsin.
Ha, evet komiserim. Yani tam 3 kere kontrol ettim. Güneri Kalhan'ın hastaneye götürüldüğü saatlerde morg görevlisi bir cesedi morga götürüyor. Ama sonrasında bakın ne olmuş.
Bir şey yok.
Ya sorun da burada ya zaten. Hiçbir şey yok.
Nasıl çıkmış bu adam morgdan?
Anlamadınız mı komiserim? Donuyor görüntü.
Emre anlasam ya ben bilişim uzmanı olurdum ya da sen işsiz kalırdın. Değil mi? Ne demek donuyor?
Akmıyor. Öylece boş koridor görüntüsüne sabitlenmiş durumda.
Ya da öbür kameralar?
Onlar da aynı şekilde. Hastane güvenliğiyle görüştüm. Dün gece tam 3 saat boyunca kameralarda arıza çıkmış. Sistemden sorun çıktığını sanmışlar.
Anlaşıldı. Kasten yapılmış.
Aynen öyle.
Tamam.
Komiserim.
Hı.
Güvenlik kayıt kontrol panelinde hastanede çalışanlarından birinin parmak izini bulduk.
Güvenlikten mi?
Hayır, müşteri hizmetlerinden.
Tamam. Ne işin vardı kayıt odasında?
Bir arkadaşıma bakmaya gitmiştim.
Gürcan Alay, 26 yaşında, hastane personeli.
Neymiş bu arkadaşın adı?
Kerim. O gece beni yemeğe davet etmişti. Ona bakmaya gitmiştim.
Kerim diye biri yok hastanede.
Kerim mi dedim? Kerem. Kerem diyecektim. Dilim sürçtü herhalde heyecandan.
Hı. İnşallah. Benim de elim kaşınıyor heyecandan. Kerem de yok.
Nasıl olur? Çocuk bölümünde.
Ulan çocuk bölümü kayıt odasında mı?
Orada yani aynı yerde.
Nerede?
Aynı katta.
Ulan bırak bana yalan söylemeyi. Her şey ortada işte belli. Girmişsin kayıt odasına, kayıtlarla oynamışsın.
Yok komiserim.
Ne kadar aldın? Ne kadar verdiler sana?
Komiserim.
Söyle yoksa bak sinek gibi yapıştırırım seni şu duvara.
Benim bir suçum yok komiserim. Tehdit ettiler.
Ederler. Tabii hep bir şey ederler zaten. Ne kadar aldın?
20.000.
Vay arkadaş 20 bin. Ne yaptılar? Yüzlüklerle mi dövdüler seni? Tabii. Bayağı tehdit etmişler ya. Yoksa ikna olman imkansız bir şey yani 20 bin karşısında. Kim verdi parayı?
Bir adam.
Ulan adam ne? Adı ne adamın?
Bilmiyorum.
Tipini biliyorsun ama değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi bir memur arkadaş göndereceğim buraya. Anlatacak sonra her şeyi güzel güzel. Tarif edeceksin adamı, robot resmini çizecekler, tamam mı?
Elimden geleni yaparım komiserim.
İnşallah. Çünkü sen yapmazsan ben elimden geleni yapacağım. Adamın robot resmini bütün ekiplere dağıttık.
Adamı bulduk mu olayı çözeriz.
Ya aslında bir şey daha var ama.
Ne?
Çocuklar Güner'in çalışma odasında kartvizitliklerin içinde ilginç birinin kartvizitine rastlamışlar.
Kime aitmiş?
Kuzgunlar Güvenlik. Edis Kuzgunlar.
İyi de adam kılıçla çalışıyormuş. O halde hemen adamı bulalım.
Bak birader, yalancının mumu yatsıya kadar bile sürmüyor artık. Teknoloji ilerledi. Öğlen dedim mi puf. Vay be, öldü diye yutturacaktınız bize ha. Helal olsun vallahi.
Ne diyorsunuz komiserim siz?
Ulan asıl sen ne diyorsun ulan? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Hadi seni geçtim, yaktın kendini. Ulan dayının doktorluğu gitti be. Haberin var mı?
Gürcan sizin yeğeninizmiş.
Evet, ne var bunda?
Hastane kameralarını onun bozduğunu biliyorsunuz değil mi? Hepsi bir oyundu değil mi?
Adam zombi tozuyla kendini ölü gösterdi. Dayın da yutmuş gibi yapıp defin raporunu yazdı. Sen de gittin kameraları bozdun. Hadi oğlum hepsini ben mi anlatacağım ya? Biraz sen de konuş.
Güneri Bey başının belada olduğunu söyledi. Bizden yardım istedi.
Kız kardeşime yaptığı iyiliklerden sonra bunu borçluyduk. Planını o çoktan yapmıştı zaten. Peşinde mafyanın olduğunu, onu öldüreceklerini söyledi.
Merak etmeyin. Sizi ateşe atacak halim yok. Ama yardım etmezseniz mahvolurum.
Peki ne yapacağız?
Dinleyin o zaman. Her şey bir hafta önceden başlayacak. Evdekiler kalp rahatsızlığım olduğunu düşünsün diye numara yapmaya başlayacağım.
Sonra da Demir'in nöbetçi olduğu gece zombi tozunu içip hizmetçiye iyi olmadığımı ve dinleneceğimi söyleyeceğim. Beni bulduklarında öldüğümü zannedecekler.
Başımız sağ olsun. Her şey planlandığı gibi oldu. Dayım Güneri Bey'i belediye görevlilerine teslim ettiğine dair beni aradı.
Sen de gidip kameraları bozdun.
Sonra onu çıkarmak için morga gittim. Benim. Her şey yolunda.
Sağ ol evlat.
Lafım olur Güneri Bey. Ne yapsak size borcumuzu ödeyemeyiz. Künyeyi evsiz bir adama taktım.
Nasıl olsa kimliksizdi.
Onu da ben ayarladım.
Hay Allah'ım ya. Nerede şimdi Güneri?
Bilmiyorum.
Bana bak, yalan atma, benim sabrımı zorlama burada.
Gerçekten bilmiyorum komiserim. Bundan sonrasını ben hallederim demişti.
Halletti, halletti, ne güzel halletti. Bütün milleti birbirine soktu. Başka kimsenin haberi var mıydı?
Neyden?
Sizin bu saçma planınızdan.
Bilmem. Ben kimseye söylemedim.